Evet, güzel bir yerli kalkanımız geldi. Muhteşem. dört kilo dört yüz gram geliyor. Balık etli. Su gibi balık. Gördüğünüz gibi. Güzelce tavalık hazırlayacağız balığımızı. Güzelce kuyruk kısmından keseceğiz. Yan kısımlarını alacağız ve ufak ufak doğramaya başlayacağız kalkanımızı. Evet, kuyruk kısmını aldık. Balığımız top gibi erkek. Muhteşem bir balık. Küçük küçük dokunuşlarla balığımızı kesiyoruz. Balık o kadar güzel ki balık çiğ çiğ yenebilir aslında. Çok taze. Muhteşem balıklar. Daha saatlik balık.
Selamünaleyküm.
Güzel kadar hoş geldin. Evet, görüyorsunuz kuyruğundan başladı. Balığın ne kadar güzel etli oldu. Pırıl pırıl. Erkek balık. bir gram yumurta yok. Mübarek balıkta. Daha yeni şimdi oluşuyor balık yumurta kısımları. Genellikle Nisan, Mart aylarında yumurta dönemi kalkanın. Süt gibi eti var görüldüğü gibi. Evet, balığımızı şimdi ciğerlerini çıkaracağız. Evet, balıkları da burada arada sıyırmış, yemiş, midesini eritmiş, istavritleri yemiş, kıraçaları midesini eritmiş. Evet, kalkan ciğeri makbuldür, yenebilir. Güzelce dağıtmadan çıkartıyoruz. Tekrardan kesimini yapıyoruz.
Küçük küçük porsiyonlar halinde ızgaralık tavalık hazırlıyoruz. Evet, şu kısımda görüldüğü gibi balığın en etli kısmı bu kısım. Şu bölgesi sırf et.
İki üç kişi gidiyor.
Kalkan balığını güzelce pişirirken bir kaba, Aleykümselam Hüseyin abi, bir kaba güzelce tatlı suyu alın, bol tuz atın içine.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Güzelce parçaları, porsiyonları suyun içine ilave edin. Bir on beş yirmi dakika kalsın. Güzelce çıkartın, unlayın, tava yapın, daha lezzetli olur. Tuzu suyu içine çekmiş oluyor o zaman.
Hüseyin abi, şöyle bize iki tane kırmızı kalem alsana be. İki tane kırmızı kalem böyle tükenmez kalemler var ya. Kırmızı kalem, kırmızı kalem.
He.
Tükenmez kalem alsana iki tane böyle bize.
Necati'den mi? Kırmızı tükenmez.
Evet, şimdi balığın gülleri çıktı.
İki tane.
Evet, gördüğünüz gibi taptaze. Pırıl pırıl. Balığımızı şimdi kafasını ayırdık. Şimdi güzelce temizliğini yapacağız. Hüseyin Sercan Bey, bir soğan miyim kardeşim? Güzelce balığın kanlarını temizliyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam İbrahim abi, hoş geldin.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Operasyon senin zaman yapılıyor.
Aradım ya.
Evet, süt gibi balık. Görüldüğü gibi.
Çay içer misin abi?
Sağ ol be abi. Belki araba çıkacak. Yanaştım oraya ama.
Tamam, yok çıkmaz ya.
Vay vay vay, şuna bak. Güzelce her tarafını güzelce temizliyoruz. Mükemmel bir balık.
İsmail yağları sattın mı? Ne yaptın?
Ya var İbrahim abicim.
Vallahi.
Var var.
<laughs>
Var İbrahim abi.
Şimdi bir de keybire çıkaracağız birazdan.
Sercan. Bak bu yazı bak bak. Ne yazıyor bu yazı? Ne anlamına geliyor?
Hüseyin Bey yaklaştıralım abicim şöyle. Abi şuna bir bakar mısın?
Sayı şeysiz diyor yani.
Şu güzelliğe bakar mısınız abi? Şu güzelliğe bakar mısınız?
En başta bir de bunu yazmış bak. Bir Ocak.